Selam şekerlerim, sizlere Cartethiya ve Lupa'nın oynanış kitini anlatacağım. Öncelikle bunlar beta bilgileri, yani değişme ihtimali çok olası, bunu aklınızdan çıkarmayın. Cartethiya tatlım ile başlayalım. Kendisi oyunun ilk limited karakterler arasında can statını kullanan bir karakter olacak gibi duruyor. Kitinin oranları belli değil ama imza silahı can statı veriyorsa büyük ihtimalle de kiti can oranlıdır falan diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle olacak. Bu hanım kızımızın iki tane formu var. İlk formu bildiğiniz küçük hali. Bu formda karakterin asıl bonk bonk hasarı için önemli özellikler kazanıyorsunuz. Küçük formunun belli durumlarıyla kazanabileceği kutsal kılıçlar var. Ana hikayeyi biliyorsanız bu kutsal kılıçlar zaten bunu temsil ediyor. Bunları topladıktan sonra da yetişkin formuyla insanların amel defterini kapatıyorsunuz. Bu üç tane kutsal kılıcı içinde dört kere normal saldırı yapacaksınız. Bir kere ağır saldırı yapmanız gerekiyor ve E yeteneğini kullanmanız gerekiyor. üç kutsal kılıç varken de dalma saldırısı yaparsanız bütün kutsamaları alabilirsiniz. Tabi tek tek de yapabilirsiniz ama yani hepsini tek seferde yapmak daha iyi. Her kutsal kılıcın da kendine ait güçlendirmeleri var. Bundan sonra yapmanız gereken tek şey de R tuşuna basıp Felidius ya da yetişkin formuna geçmeniz gerekiyor. Bu formda Cartethiya yetişkin formuna geçiyor dediğim gibi ve canının yarısını kaybediyor. Tabi bunun karşılığı olarak da çok yüksek güçlendirmeler kazanıyor. Yani öyle böyle değil. Yani ulti formunu açtıktan sonra da fazla anlatmaya gerekecek bir şey yok diye düşünüyorum. Adamların kafasına ra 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 diye geçiriyorsunuz işte. Ve gelelim ve Lupa'ya. Lupa'nın kiti klasik gördüğümüz karakterlerle aynı. Yani öyle ekstra bir olayı yok. Ben bu karakterin kitine baktığımda Brandt'ın düz vuruş güçlendirmesi ve koordine saldırılar ile daha agresif sahip bir karakter görüyorum. Yani Brand dört yüz bin falan vuruyorsa büyük ihtimalle Lupa'da dört yüz elli bin beş yüz bin falan vuracak. Aynı Brandt'ın fortesinde olduğu gibi de Lupa'da on beş bin canının yukarısındaki her yüz can için saldırı gücü kazanıyor. Maksimum dört yüz elliye kadar çıkabiliyor bu. Fortesini aktif ettiyse de bu oran yedi yüz elliye çıkıyor. Lupa'nın bütün forte güçlendirmesinden kazanmak istiyorsanız karakterin en az otuz bin can olması gerekiyor. Random bir karakterin bile yirmi yedi bin yirmi üç bin canı var. otuz bin can yapmak aşırı kolay oyunda. Yani Brandt'ın iki yüz yetmiş küsür enerji regen yapman tarzında absürt şeyden daha rahat kasılabilirsiniz karakteri. Bunun dışında karakter sürekli kaçınma saldırısı yapması gerekiyor. Ve yani dediğim gibi öyle ekstra bir mekanikleri yok karakterin. Ben ne bileyim bir Fusion Burst etkisi olabilir mi diye düşünmüştüm ama gelmedi. E, yani üzücü. Bu arada demeyi unutmuş olabilirim. O yüzden tekrardan konuyu Cartethyia'ya çekeceğim. Cartethyia'nın hasar türü düz vuruş aero erozyonu olarak geçiyor. Yani Ciaccona istiyorsanız alın. Zorunda değilsiniz. Onun yerine Aero Rover'da kullanabilirsiniz ya da Phoebe'de kullanabilirsiniz. Ama bunları tartışmak için daha çok erken. Malum karakterler daha yapım aşamasında. Bir şeyleri ekliyorlar, çıkartıyorlar. Aynı Phoebe'de olduğu gibi mesela Phoebe'nin ultileri öyle değildi. Şimdiki ultisiyle çok farklıydı. Ya da Zani'nin üç tane formu vardı bir ara. Yani dediğim gibi bunlar değişebilir. O yüzden size ekstra bilgi vermek istemiyorum. Sonra yanlış beklentiye sokarım. Siz mutsuz olursunuz. Ben mutsuz olurum size yanlış bilgi verdiğim için.
Bu burada kalsın. Lupa ve Cartethiya'nın temel kitleri bunlar. Dediğim gibi bunlar değişebilir. Ama şu anlık siz ne düşünüyorsunuz? Bu karakterleri beğendiniz mi? Gelecek meta için ne düşünüyorsunuz? Beklentileriniz neler? Cartethiya hoşunuza gitti mi? Yani gitmiş olması <laughs> gerekiyor. Lupa var. Yeni bir tane karakter gözüküyor mavi saçlı. Yine kız. Allah'ım. Merak etmeyin ama Yama'nın sonlarına doğru bir tane erkek karakter kesin gelecek. Neyse, abone olur, beğenir, paylaşır ve hype atlatırsanız çok hoş olur. Benim tatlı şekerlerim. Ne haber? Neredeyse bir haftadır video atmıyorum. Bunun nedeni ise geçmek bilmeyen bir baş ağrım var. Bir türlü geçmedi baş ağrım. Ve şey, mal gibi Epic Seven oynuyorum. Ne, ne, ne yapma, yapma! Evet, Epic Seven'ı önerdiğimden beri hiç bırakmadan Epic Seven oynuyorum. Abi P G R oynayacaktım, indirdim ve oyunu açamadım. Epic Seven sen nasıl bir oyunsun ya? P G R için artık yeni bir şeyler yapacağım. Çünkü rehberini çekmem gerekiyor onun. Bu arada bu akşam yirmi buçuk kick nokta com Tusame'de yayında olacağız. Bekliyorum yani, umarım bir sıkıntı çıkmaz. Onun dışında P G R'a başlasanız bu arada iyi olur. Yani en iyi karakteri bedava veriyorlar şu an. Hazır D M C collab'ı da kapıdayken iyi bir başlangıç yapmanız için bence iyi olur. Onun dışında diyecek fazla bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Gacha şansı diliyorum sizlere. Bay bay.
くるくるくるくるくるくるくるくるりんくるくるりんくるくるくるくるりん。